Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılı kutlamaları Bursa'da valilik tarafından düzenlenen kutlama programlarıyla başladı. Şanlı bayrağımızın İstiklal Marşımız eşliğinde göndere çekilmesiyle devam eden programda halk oyunları, mehteran ve kılıç kalkan gösterileri vatandaşlar tarafından ilgiyle izlendi.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum. Cumhuriyet tabii ki verilen büyük mücadelenin, binlerce şehidin, binlerce gazinin bu ülkenin bağımsızlığı uğruna ortaya koyduğu mücadelenin bir neticesidir Cumhuriyet. Halkımıza coşkuyla kutluyor zaten. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Türk milleti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bir kez daha tüm dünyaya iradesine pranga vurdurulmayacağını, hiç kimsenin müdahil olamayacağını kanıyla ve canıyla ilan etmiştir.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun hepimizin.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız hayırlı uğurlu olsun.